Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda websitesi yaptırırken dikkat etmemiz gereken beş unsurdan bahsedeceğim. Bu bana çünkü çok sorulan bir soru. Hocam işte web sitesi yaptıracağız. Ee, işte bakıyorum böyle sözleşmelerde bir sürü bir şeyler yazıyor falan, böyle çok teknik şeyler falan gereksiz. Ee, bir web sitesi yaptıracağım hocam. Nelere dikkat etmeliyim en temel olarak? Şimdi arkadaşlar burada en temel olarak dikkat etmeniz gereken bir web sitesinin e, satışa giden yolda başarılı bir e, süreç olduğuna emin olmak için beş unsur nedir? Şimdi ona bakalım. Şimdi arkadaşlar burada ilk bir kere unsur e, mobil uyumlu olacak web sitesi. Ya bu Allah'ın emri yani web sitesi. Günümüzde artık web sitelerinin trafiklerinin neredeyse yüzde doksanı, hatta birçok durumda yüzde doksan beşi tamamen mobil telefonlardan geliyor. Bunu zaten biliyorsunuz yani mobilden artık internete giriyoruz. Her şeyi alışveriş dahil her şeyi oradan yapıyoruz. Şimdi o yüzden bir kere olay tamamen mobil. Mobil uyumlu olduğuna bir kere emin oluyoruz. Ya ben hala daha mobil uyumlu olmayan web siteleri görüyorum. Yani şaka gibi. Daha geçenlerde paylaşmıştım, bir tane çok büyük bir markanın reklamına tıklamıştım. İşte web sitesi mobil uyumlu değildi yani şaka gibi gerçekten. Şimdi bir kere neymiş? Öncelikle mobil uyumlu kesin. İkinci maddemiz web sitesi sevgili arkadaşlar olabildiğince hızlı açılacak. Olabildiğince hızlı açılacak. Bu çok önemli. Bu günümüzde hele bu hem yani mesela S E O çalışmaları için de önemlidir ve web sitesi için şu an en önemli faktörlerden biri. Ondan da önemlisi, yani S E O'yu da geçtim, ondan da önemlisi kullanıcı kaçar. Yani web sitesi biraz yavaş açıldığında kullanıcı kaçar ve açıkçası satış kaçmış olur. Yani şöyle bir veri vardı Google'da. Web sitesinin her geç açıldığı bir saniye e, satışlar ya da dönüşüm yüzde yirmiye kadar düşebilir diye bir paylaşım vardı Google C E O'sunun bir etkinlikte. Yani gerçekten web sitesi hızlı deyip geçmemek lazım. Çok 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 önemli. O yüzden web sitesinin olabildiğince hızlı açılmasının yönünde bunları kontrol etmek lazım. Bunun araçları var. G T Metrics gibi, Google'ın hız aracı gibi. Buralarda zaten bildirim de veriyorlar. Neler düzeltmesi gerekir. Bu yazılımsal bir şey. Yani web sitesinin yazılımsal tarafı, teknik bir konu. Yani bunu daha doğrusu tekniğini yapan kişinin bunları düzeltmesi gerekiyor. Biz tabii ki kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi demek ki neymiş? Web sitesinin hızlı açılması. Şimdi arkadaşlar bu ikisi Allah'ın emri. Yani ne tür web sitesi olursa olsun, ister eticaret olsun, isterse işte normal iletişime geçilen bir web sitesi olsun. Allah'ın emri web sitesi mobil uyumlu olacak, web sitesi hızlı açılacak. Şimdi ilk iki maddemiz buydu. Şimdi üçüncü maddemiz ne peki? Bu web sitesi e, tasarımsal olarak nasıl olacak ve nasıl bir sunum olacak? Şimdi arkadaşlar artık aslında pek e, tasarım diye bir şey kalmadı. Yani niye kalmadı? Mobilden dolayı. Şimdi eskiden e, yani işte masaüstülerde çok değişik değişik böyle bir e, sunum tarzı olabiliyordu. Hala olabiliyor da işte ama masaüstü devri neredeyse kapandı. O yüzden bizim olayımız tamamen mobil oldu. E, mobilde de aslında pek bir artık tasarımsal bir şey kalmadı. Niye kalmadı? İşte üstte bir logo, yanda menü çubuğu değil mi? Üç tane sandviç.
E, aşağı doğru da tık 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 fotoğrafları koyuyorsunuz ya da buton varsa buton koyuyorsunuz. Yani e, tasarım diye bir şey kalmadı. Belki onların renklerini belirlemek falan, yani butonun rengini belki belirlemek kaldı. O yüzden sevgili arkadaşlar burada e, web sitemizde artık önemli olan şey şu. Web sitemize koyduğumuz e, fotoğraflar önemli. E, ve de işte burada koyduğumuz içerikler. Yani ben ürün ve hizmetimi nasıl anlatıyorum? E, bu eticaret de olabilir, bir doktorun web sitesi de olabilir, değil mi? Güzellik merkezinin web sitesi de olabilir. Yani fark etmez. Ben burada nasıl ürün ve hizmetimi anlatıyorum, nasıl bir sunum yapıyorum. E, bu çok önemli. E, tabii ki yani ürünümüzü, hizmetimizi anlatamazsak e, zaten bu iş olmaz. E, o yüzden e, sevgili dostlar e, buna dikkat edeceğiz. Yani web sitemizi ne demiştik? Bir broşür gibi düşünebiliriz. Yani bir broşür gibi işte burada fotoğrafıyla, içerikleriyle, sunumuyla ya da belki video varsa videoyla ürün ve hizmetimi güzel bir şekilde anlatacağım. Yani bunda tasarımsal boyutu e, diyebiliriz. Güzel bir sunum. E, şimdi bundan sonraki e, dördüncü maddede şu sevgili arkadaşlar. O dönüşüm elementinin çok belirgin, belirgin ve butonun kontrast olması. Ne demek istiyorum? Atıyorum yani bu iletişime geçilen bir web sitesi ise o zaman işte orada telefon numarası da telefon, işte WhatsApp butonuysa WhatsApp butonu çok net bir şekilde, kontrast bir şekilde gözümün önünde olacak ve hemen sayfadan ayrılacak, kontrast olacak. Ya da bir eticaretse bu web sitesi, satın al butonu çok kontrast bir şekilde hemen ürün sayfalarında özellikle hemen gözüme çarpacak şekilde bir satın al butonu olacak. Bu gerçekten böyle web siteleri çok görüyorum. Bir şey böyle buton silik silik, yani buton piyasada yok. Ya da çok küçük. Başka böyle butonlar var. E, kocaman kocaman e, ve çok belirgin ama satın al butonu ya da sepete ekle butonu e, çok arka planda silik, görünmüyor. Böyle olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bir kere buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, satın al butonu, sepete ekle butonu ya da işte bir iletişime geçilecekse o buton çok kontrast bir renk olacak ve göze çarpan, göze giren çok ciddi dikkat çekici bir renk olması gerekiyor. Sayfadan ayrılması gerekiyor butonun. Başka butonlar varsa aynı anda onların onlar silik olması gerekiyor. Bir tık arka planda olması gerekiyor. Demek ki dördüncü maddemiz bu. Beşinci maddemiz de arkadaşlar bu işte dönüşüm elementine tıklandıktan sonraki süreç. Şimdi bu işte eticaret olmayan firmalarda atıyorum güzellik merkezi ya da işte bir doktorun web sitesi atıyorum. Ee, öyle web sitelerinde bu tabii ki kişi telefona gidiyor ya da WhatsApp'a gidiyor. Or tabii ki oradaki nasıl bir iletişim kuruluyor onunla. Ee, aslında nasıl bir satış süreci oluyor. Ee, nasıl bilgi veriliyor. Oradaki artık işte yazışan kişinin tabii ki burada yaklaşımı ve yetenekleri belki önemli. Ee, E-ticaret tarafında ise butona tıklandıktan sonra ne oluyor? İşte sepete gidiyor ve sepetten sonra bir süreç başlıyor değil mi? İşte devam ediyor süreci, adresi ödemesi. Yani bu e-ticarette de yine çok karmaşık süreçler görüyorum arkadaşlar. Buradaki süreç Basit ve yalın olmalı, akıcı olmalı. Bazen görüyorsunuz böyle görüyor yani formlar falan böyle iç içe, o tasarımları patlamış. Yani insanın veri giresi gelmiyor. Ee, ve de olabildiğince orada insanlardan minimum veri istenmesi gerekiyor. Mesela görüyorum ben diyelim böyle o şey sürecinde adres alıyor mesela. E, posta kodunu istiyor. Yani diyorum bunun gerek var mı aslında? E yok. E yoksa niye orada posta kodu var değil mi? Yani niye istiyorsun? Zaten kullanmıyorsun bunu bir kargo yaparken vesaire. E diyorum ya o zaman niye burada kalabalık yapıyorsun ki? Posta kodunu değil mi? Herkes bir de gider Google'da araştırır ulan bizim neydi posta kodumuz falan diye. O yüzden burada gereksiz şeyleri bu sepet sürecinde de olabildiğince az tutmak gerekiyor arkadaşlar. Bu sürece dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, ya mesela ben diyorum ki bir eticaret sitesinde ya diyorum bakın Trendyol ne yapmış yani değil mi? Adamlar yıllardır bu işi oturtmuşlar. E, basitleştirmişler olabildiğince süreci. Dünyayı yeniden keşfetmeye gerek yok. E bak Trendyol'a nasıl yapmış değil mi? En basitinden örnek veriyorum. Ya da bu işi iyi yapan web sitelerine bakabilirsiniz. Satıştan sonra nasıl bir süreç oluyor? Zaten hazır paket kullanıyorsanız çok bir sıkıntı yok. Hazır paketlerde zaten e, süreç bellidir ve o zaten olabildiğince iyileştirilmiştir artık yıllar içinde. Ama dediğim gibi yani bu ondan sonraki satın alma süreci, atıyorum şeyse yine e-ticaretse belki oradaki ödeme adımındaki farklı ödeme seçeneklerinin bol olması gibi gibi. Bir de ondan sonra dikkat etmemiz gereken faktör bu sevgili arkadaşlar. Web sitesi yaptırdığınızda yaptırırken bu beş unsura dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videoluk da bu kadar da sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.